Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Oyun için biraz yatırım yapmaya karar verdim. Bu oyunu daha güzel yerlere götürmek istedim. O yüzden birazcık altın satın aldım oyun için. Şu an sizlerle birlikte 10 tane daha paket açacağız. Daha önce açmıştık. Ama hangisinden ilerlemem gerektiğini inanın bilmiyorum. Şöyle Pikachu'dan gideceğim. Çünkü elektrik Pokemon'larımın biraz az olduğunu düşünüyorum. Ve sanıyorum ki 10 paketimi Pikachu'dan açmayı planlıyorum. Şöyle 10 paket açacağım. Evet, 10 paket açmak çok uzun normalde. Ama ufak bir destekle 10 paket açabiliyorsunuz oyunda. Şu an ne kadar gerekli ne kadar değil bilmiyorum ama oyunu daha güzel yerlere taşımak istiyorum. Şöyle hep birlikte 10 paket açacağız. Bu kanalda bir 10 paket açmıştık. Bu da devamı olacak. O şekilde düşünebilirsiniz. Bu arada böyle kartlara yandan bakıyorlar. Onu da gördüm. Özel kart varsa aradan görünüyor olabilir. Bu yoktu bende. Güzel oldu. Zapdos'un gelmesi çok güzel oldu. Güzel başladık dostlar. Evet, bu Pokemon'u çok seviyorum. Bu Pokemon elektrik Pokemon'larına çok ciddi enerji sağlıyor. O yüzden bu Pokemon çok değerli dostlar. Destenizde olması gereken Pokemon'lar arasında. İyi gidiyoruz. Bu arada şunlara şöyle yandan bakmadım. Yandan bakmayı unutmamak istiyorum. Bu vardı. Şöyle bir paketimiz daha var. Şöyle yandan bakalım. Bunda da herhangi bir özel kart yok. İhtiyacım olan Pokemon'lardan biriydi. Evrimini tamamlayamadım çünkü. Şöyle arka tarafta bir grilik var ama o da etkimi. Evet, çok güzel oldu. Yine evrimini tamamlamak istediğim Pokemon'lar arasında. Bu da böyle zehir verebilen Pokemon'lardı sanırım, yanılmıyorsam. Güzel gidiyoruz. Çok sağlam gidiyoruz dostlar. Umarım size de istediğiniz her Pokemon çıkar. Evet, bu da yoktu. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyor. Çok özel Pokemon alamasak da en azından evrimini tamamlayabildiğimiz Pokemon'ların çıkması da bizim için büyük avantaj. Arcanine geldi. Çok iyi. Yoktu. Eksiğimdi. O açıdan güzel. Evet, burada arka tarafta gördüğünüz gibi özel bir Pokemon'un olduğunu, özel bir kartın olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an biliyoruz ki elimize güzel bir Pokemon gelecek ve Zapdos'un özel serisi geldi. Güzel. Bu arkadaş da sanırım yine enerji sağlıyordu dostlar. Tek yükle enerji sağlayabiliyordu. Birkaç tane enerji ekstra sağlayabiliyordu. O açıdan önemli Pokemon'lardan biri oyun için. Şöyle bakalım kenardan. Burada Pokemon'umuz yok. Şöyle sizlerle birlikte maç da yapacağız. Evet, bu da önemli Pokemon'lardan biri sanırım. Tam özelliğini bilmiyorum ama oyunda şu an çokça karşıma çıkan Pokemon'lardan biri. Bu da tamam. Kaç tane destem kaldı bilmiyorum ama hızlı hızlı geçiyorum. Evet, bu kart açma olayı biraz heyecanlı gerçekten. Bu da neymiş böyle ya? Farklı görünüyor. Normalde biliyorsunuz bu şekilde değil bu Pokemon ama Farklı geldi. Evet, çok güzel Pokemon'lar aldık. Zapdos çoğunluğunda aldık. Ama güzel Pokemon'lar aldık gerçekten. Temele baktığımız zaman. Ha, değdi değmedi onu bilmiyorum tabii ki ama tabii ki ciddi bir masraf söz konusu. Umarım değer. Hatta ekstra eğer şey olacaksa, ekstra paket açabileceksek birkaç tane de açarım. Buraları tamamlamak önemli. Buraları tamamladığınızda çok güzel, o seri komple tamamlandı. Buraları tamamladığınızda ekstra Pokemon'lar alabiliyorsunuz bu arada. Ekstra özel Pokemon'lar alabiliyorsunuz bu arada. Onlara da hep birlikte bakacağız. Sanırım görevler bitti. Eğer görevlerden de güzel level atlamışız bu arada. Güzel. Görevlerden de ekstra şeyler gelirse onları da şu an açacağım bol bol. Bu kiralanabilir kartlar kısmında bu Pokemon'ları aldığımız için artık bu türde Pokemon'ları da kiralayabiliyoruz anlamına geliyor. Şurada şunlar bitti. Şunları tamamlayalım. Seri tamamlandığı için almışız. Şöyle bakayım, burada da sanırım seri tamamlandı. Evet, bunlara da böyle bir seri yapmışlar. İşte aynı bölgede bulunan ya da aynı türde olanlar tarzında böyle bir koleksiyon türevinde görevler var. Şöyle bir tane de Mewtwo'dan açalım eğer açabiliyorsak. Evet, bir tane de Mewtwo'dan açalım. Bol bol kart açmış olalım. Ben bu oyunu çok sevdim. Oyunda gerçekten ilerlemek istiyorum ve kart açmanın heyecanı gerçekten çok güzel. Ve bundan sonra destelerime mutlaka şöyle yandan bakacağım. Aralarında özel Pokemon var mı diye. Şimdi neyi kullanırız? Zapdos, yani daha doğrusu elektrik kartlarını kullanarak, elektrik Pokemon'larını kullanarak farklı bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bunun dışında şurada varsa buradan da alalım. Bu yeni geldi bu arada. Yani yoktu. Oyuna yeni geldi. Oyun zaten çok yeni. Evet, normalde ben bu Pokemon'u buradan almaya çalışıyordum ama zaten az önce bize çıktı. Bu arada 500 kartı tamamladığımız için muhtemelen şöyle bir görselle de bize ödül verecektir dostlar. Güzel oldu. Bu arada üst üste biriken Pokemon'ları kullanıyoruz. Onları da size göstereceğim. Bir sonraki videoda ne işe yaradığını sizlere göstereceğim dostlar. Buradan takasla Pokemon alabiliyorsak, şöyle ihtiyacım olan bir set varsa oradan bir tane Pokemon almaya çalışacağım. Şöyle bakıyorum hangisi işimi görür diye de. Hani yapmak zorunda değiliz ama tabi var mı onu da bilmiyorum. Şuradan belki şu aşağıdaki Pokemon'u alırız diye düşündüm. Evet, şuraya kadar varmış. Orada altın mı verdik biz ona? Umarım altın vermemişizdir. Altına değmez çünkü. O altınlara çok daha dikkat etmek lazım. Umarım altın vermedim ben. Değmez çünkü altına.
Hemen altınımı kontrol edeceğim ama altın vermiş olabilirim. Evet, altınları harcamayın dostlar. Altınlar ne işe yarar diye ilk videoda şey yapmıştım ama altınları kesinlikle harcamayın. Altın özellikle topluca böyle deste açmak istiyorsanız altın sizin için lazım olacaktır. Şuradan bakayım altınım mı gitti benim? Evet, altın harcamışız. Çok yanlış bir hamle. Altın harcamayın dostlar. Kesinlikle altın harcamayın. Şimdi biz bir elektrik destesi yapacağız kendimize. Elektrik Pokemon'larından oluşan bir deste yapacağız. Şöyle işlerinde bakayım neler var. Lazım olmayan şeyleri atacağız. Evet, Zapdos da var. Her şey var aslında. Ekstra şuradan bir elektrik kısmına bakayım. İçinde işimi daha çok görecek bir Pokemon var mı? Zapdos'u ikili yapalım mı? Emin olamadım. Evet, yani deste gayet iyi aslında. Ekstra bir şeye ihtiyaç yok şimdilik. Bu şekilde bırakıp bu şekilde deneyeceğim. Evet, bu şekilde deneyeceğim. Şöyle bir normal bir maç atalım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Normal dediğim gerçek insanlara karşı bir maç. Şunu da bir denemiş olalım. Yine 10 paket açtık. Evet, 13 seviye bir arkadaş muhtemelen artık işi çözmüştür. Seviyeler çünkü ağır ilerliyor. 13 seviye yeterli şimdilik oyunu çözme adına. Yine kötü başladık ve karşı tarafa geçti. Zapdos'u ilk elden koyalım mı? Zapdos'u ilk elden koyalım. Şunu koyabiliyor muyuz? Bunu da koyalım. Şu arkadaşı koyabiliyorsak şunu da koyalım. Bu ikinci versiyon. Evet, ikinci versiyonuymuş. Şuradan elimize de bakamıyoruz. Yok, bunu koyacağız. Evet, turu bitiriyoruz dostlar. Dediğim gibi Zapdos'a yüklediğiniz ilk tek atak yapma hakkında size enerji dolduruyor olması lazım. O yüzden değerli bir Pokemon. Bekliyoruz. Tabi bu gerçek maçlarda biraz bekleme oluyor. Arkadaş da direkt Mewtwo ile başladı. İkimiz de biraz cesur hamleler kullandık diyebiliriz. Şöyle yavaştan güçlendirmeye başlayalım. Mewtwo da tehlikeli bir Pokemon. Normal solo oyunlar çok hızlı akıyor ama bu tarz oyunlar biraz ağır akıyor. Karşı rakibi beklediğiniz için. İki tane Mewtwo açtı bu arada. Bu nasıl 13 seviye? İki tane Mewtwo açtı arkadaş. Ya bol şanslı ya da belki de benim yaptığım gibi biraz bütçe ayırmış olabilir. Kötü gidiyoruz açık söyleyeyim. Şöyle şu Pokemon'u da çağıralım. Bir Pokemon çağıralım kendimize.
Evet, güzel. Bu niye güzel oldu? Çünkü şöyle ikinci serisine geçeceğiz. Ve elimize bakalım destemizde neler var. Çok da önemli bir şey değil ama tamam, ona göre hareket edeceğiz. Şunun da ikinci evrimini yapacağız. Şöyle ilk hamlemizi yapalım. Burada atak yaptığında bize enerji çekiyor diye hatırlıyorum ama o değil mi acaba? Ya da diğer hamlesinde miydi? Ya da tur başında mıydı? Bir şey hatırlıyorum ama bize enerji çekebiliyor olması lazımdı. Diğer Pokemon'du sanırım ya. Sanırım diğer Pokemon'du. Onu güçlendireceğiz zaten. Mecbur. Çünkü karşımızda da Mewtwo var. Bu arada üstünlük olarak hiçbiri birbirinden üstün değil. Yani şu anki var olan Pokemon'lar birbirinden üstün değil. Bu Mewtwo kartı bende yok bu arada. Diğerlerinden var ama bundan yok. Bu da güzel görünüyormuş. Şöyle şu arkadaşı da kasalım. Güçlendirelim. Şöyle yapalım. Evet, şu an elimiz sağlam. Elimizde güçlü atak vuracak Pokemon'lar var. Şu Pokemon'un avantajı arkadaki Pokemon'lara vurabiliyordu. Öyle biliyorum. Örnek veriyorum, işte Mewtwo'yu kaçırır. İşte ona vurmamamızı isteyebilir. Arka tarafa alabilir. O Pokemon'la arka tarafa vuruş yapabilirsiniz. O yüzden değerli bir Pokemon aslında. Özel durumlarda, bu tarz özel durumlarda ciddi atak yapabilir. Şunun da bir özelliği vardı ama hatırlamıyorum. Bakalım. 4 kere zar atıyorduk herhalde. Ona göre ekstra vuruyordu. Olabilir. Bakacağız. Ya bu tarz kuşların güzel atakları vardı. Evet, artık oyun biraz ciddileşmeye başladı. Şunlar işime yaramayacak. Zapdos'un 3. hamlesini yaptık. 3. atağını doldurduk. Şunu atalım. 4 tane. Evet. Bunları aktif açık atabilirsek 2 tane açık vurdu. 50-50'den 100 mü vuracak acaba? Evet, doğru tahmin etmişim. Bunun için bile gerçekten çok güzel bir Pokemon dostlar. Aldığımıza değdi. Tabi ölseydi çok daha avantajlı olurdu. Şu an son canıyla bize vurur mu acaba? Yoksa onu kaçırır mı? Onu kaçırırsa ben de atı kullanıp ona vurmaya çalışacağım. O şekilde böyle bir kombin yapacağız. Bakalım. Şimdi bana full vuramayacağı için evet şeyini güçlendirdi ama 10 güçlendirir maksimum. Daha fazla güçlendiremez ki. Niye böyle bir şey yaptı? Ben Zapdos'u kaçıracağım muhtemelen dostlar. Şöyle yapayım. Zapdos'u muhtemelen kaçıracağım. Evet, beklediğim Pokemon'lardan biri buydu bu arada. Şöyle yapalım. Zapdos'u Kaçıralım mı? Saldıralım mı? Zapdos'u kaçıracağız. Zapdos'u sonra kullanacağız. Şunu da şöyle. Evet, bu istediğine vurabiliyor bu arada. Bu arkadaş. O açıdan güzel. İstediğine vurabilmesi çok güzel. Arka tarafta Zapdos'u güçlendirip tekrardan atak için ön plana çıkartacağız. Bakalım, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, Mewtwo vuracak. Mewtwo'nun canını azaltıp Zapdos'la tek atmaya çalışacağız. Bu arada Zapdos'un atağı dolarsa, 4 atağı dolarsa, 4 çarpısı dolarsa zaten tekler ama benim öyle bir şansım yok. Kendimi o kadar şanslı görmüyorum. <coughs> Denenebilir aslında. Yani denemekten bir şey kaybedilmez. At ölse mi yoksa Zapdos'la mı devam etsek? Risk alıyorum. Arkadaşı ön plana sunuyoruz. Ve atağımızı yapıyoruz. 3 tanesi gelse bile zaten yenmiş oluyoruz. Evet. Bir boş, boş ve boş. 2 tane geldi. Güzel atak vuracak. O konuda sıkıntımız yok. Atağı güzel ama şansımız yine yok tabii ki. Yok denecek kadar az en azından. Bizi bitirecek. Oyun 2-2 olacak. Ve bizim bir şekilde sağlam vuran bir karaktere ihtiyacımız olacak. Evet, tekrardan canını 70'e çekti. İşi biraz daha zorlaştırdı. Evet, canını 90'a çekti. Ve 50 ile vuracak. Ve bir sonraki hamlesinde 150 vurabilecek. Şu an ön riskte ben de 2 atak kaybettim. Risk aldım aslında. O atak kombinasyonu tutsaydı çok daha farklı şeyler olabilirdi. 50'den fazla vuracak. Şunu aktif edelim. Ama zaten çok vuracak. Zaten çok vuracak. Şunu kullanalım. Her türlü geri çağırır ama şöyle şunu bir dışlayalım. Her türlü çağırabilir. Evet. Biz maçı kaybettik bu arada. Çünkü Mewtwo'su duruyor. Ve bizde onu savunacak herhangi bir Pokemon yok. 150 vuracak çünkü. Ha, bu arada enerjiyi öndekine verirse arkadakine veremeyebilir. Evet, bir ufak bir şansımız, en azından bir tur daha direnebilmek adına bir şansımız olabilir. Mewtwo'yu öne çağırıp bizimkine 50 vuracak. Normalde 150 vuracaktı. Şu an 50 vuracak sadece.
Ama bir şeyler yapmak lazım. Elimde güçlü Pokemon yok. Elimde güçlü Pokemon olsa. Arkaya atmasaydım bu arada, arkaya kovmasaydım 150 vuracaktı. Evet, o da benim Pokemon'lardan birini geriye istiyor. Ama zaten 50'den fazla vuramayacağın için sorun yok dostum. Problem değil. Güçlendirmesi varsa bu arada vurabilir. Bu Giovanni tarzı Pokemon'lar oluyor. Onlarda güçlendirme oluyor. Evet. Sorun değil. Şöyle yapacağız. Her türlü yedi bu arada bizi. Evet, oyunu böyle hızlıca geçelim. Her türlü bizi yedi. Yani bu işin artık dönüşü yok. Hatta teslim bile olabiliriz. Şöyle teslim olmayı da buradan göstereyim ben size. Bu şekilde dostlar, desteğe alışırım. Güzel Pokemon'lar geldi bu arada. Tabii ki yine işin içinde şans var. Şanstan öteye maalesef geçemiyoruz. Ama ben memnunum son gelen Pokemon'lardan da. Umarım siz de istediğiniz her Pokemon'u alırsınız dostlar. Dediğim gibi ben bu oyuna devam etmek istiyorum. Destek verdiğiniz sürece ben bu oyuna devam edeceğim dostlar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Evet, 500 kart alma şeyi gelmiş. Onu da burada aldık. Daha da almaya devam edeceğiz. İyi seyirler dostlar.